Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Öyle bir lezzet hazırladım bugün sizler için. Öyle güzel bir tarif hazırladım ki herkes hayran kalacak. Görüntüsüne bakmayın böyle nakış nakış işlediğimi. Yapımı çok kolay. Hemen nasıl yaptığımı kısaca anlatmak istiyorum sizlere. Yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık suyumuzu, üzerine bir su bardağı ılık sütümüzü ilave ediyoruz ve bir yemek kaşığı kuru mayamızı. Kuru mayanız yoksa böyle yarım, o küçük paketlerden yarım paket yaş maya ilave edebilirsiniz. iki yemek kaşığı toz şekerimizi ilave ettikten sonra şöyle güzelce karıştırıp mayamızın biraz çözülmesini sağlıyoruz. Sonrasında iki tane yumurta kullanacağız. Sarılarını üstü için kenara ayırıyoruz. Beyazlarını hamurumuza ekliyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da ilave ettikten sonra tekrar şöyle bir karıştırdıktan sonra artık unumuzu ekleme vaktimiz geldi. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edeceğiz. Hepsini böyle söylediğim miktarın hepsini aynı anda koymayın. Şöyle önce bir yarısını, daha sonra biraz biraz o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ve bir dolu tatlı kaşığı unumuzu da ilave ettikten sonra hamurumuzu artık yoğurup kıvam aldırmaya başlayabiliriz. Her zamanki gibi ben hamurumu her zaman tezgahta yoğuruyorum. Çünkü onu hissetmem lazım. Ee, daha pürüzsüz, daha güzel oluyor. Bu şekilde size de tavsiye ederim. üç dört dakika kadar hamurumu bu şekilde güzelce yoğuruyorum. Sonra şöyle toparlayıp mayalanması için bekleteceğim. Yani, e, böyle kapıların kenarlarına, balkon kenarlarına falan değil de çok hava almayacak bir yerde üstü kapalı bir yarım saat bekletirseniz iyi olur. E, çok açık alanda bekletirseniz arkadaşlar üzeri biraz kabuk bağlayabilir. Her, yani bütün yaptığınız mayalı işlerde aynı şey geçerlidir. O yüzden mümkün olduğu kadar havanın çok giriş çıkışı olmayan, e, kapalı bir alanda mayalandırma işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Şimdi mayalanmış olan hamurumuz yine pamuk gibi çok güzel bir kıvamı var. Hamurumu küçük küçük parçalara böleceğim. Daha güzel parçalar elde etmek için şimdi kocaman hamuru almak istemiyorum. Önce hamurumu ortadan ikiye böleceğim. Sonrasında her iki eşit parçayı küçük küçük parçalara bölme işlemine geçeceğim.
Ee, kırk santimlik bir tepsi kullandım ben. Ee, mesela böyle yarısını yapıp yarısını e, küçük küçük iki ayrı tepside yapabilirsiniz. Bir bölümünü yaparsınız, diğer bir bölümünü hazırlayıp şekil verin, hazırlayın. Üzerine hiçbir şey sürmeden streçleyip buzluğa atabilirsiniz. İhtiyacınız olduğu zaman çıkarın. Yumuşasın, mayalansın tekrar. Ee, o şekilde üzerine yumurta sarısı sürüp pişirebilirsiniz. Şimdi bezelemiş olduğum hamurlarımı fincan tabağı büyüklüğünde açıyorum. İçerisine böyle çok sert olmayan, daha orta yumuşaklıkta bir beyaz peynir ekliyorum. Çünkü dalmaması lazım. Böyle top gibi kalması lazım. Bu poğaçanın özelliği bu şekilde. Evet, yapımı da çok keyifli. Şekli çok güzel. Ah, bir tadını bilseniz, tadı inanılmaz güzel. Bütün hamurlarımı bu şekilde aynı işlemden geçiriyoruz. Düzgün yuvarlaklar yapmaya çalışalım ve eşit büyüklükte olmasını sağlayalım arkadaşlar. Ben böyle ilk bu işlere başladığım zaman her şeyi tartıyordum. Bu bezeleri bile tartıyordum çünkü aynı eşit olmaları gerekiyor diye. Çünkü mükemmelliyetçiliği seviyorum. Her yaptığım çok güzel olsun istiyorum. Kendi evimde yaparken bile e, aynıyımdır. Ama şimdi elim o kadar alıştı ki böyle bana sorun şu yumak kaç e, şey, beze kaç gram. Elime aldığım zaman gramını bile söyleyebiliyorum artık el alışınca. Ee, dediğim şu, demek <laughs> istediğim daha doğrusu şu. Her zaman e, bu şekilde işlemler yaparken bezelerinizin eşit olmasına dikkat edin ki pişirdiğiniz zaman yaptığınız işin tadı kadar görüntüsü de güzel olmalı. Evet, bu şekilde ortadan ikiye katlıyoruz. Gördüğünüz gibi şeklinin yapımı çok kolay. Sonrasında böyle uçlarını birleştirdik mi şeklimiz zaten ortaya çıkmış oluyor. Ben tepsimin altına yağlı kağıt koymadım. Arzu ederseniz ilave edebilirsiniz. Kesip koyabilirsiniz. Ee, çok hafif bir e, sıvı yağla yağladım. Peçeteyle onu da yağladım. Sonrasında yapmış olduğum poğaçalarımı, ravioli poğaçalarımı tepsime yerleştiriyorum. Şu parmaklarınızda o üstünü bastırmanız şart arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çünkü orasını bastırın ki şekilleri böyle güzel dursun. Vallahi saymadım ama sanıyorum yirmi üç yirmi dört tane falan olabilir bu bezeler. Dediğim gibi tepsinize göre fark edebilir.
Ee, şimdi ortasında boş kaldı. Ortasına öyle koymak istemiyorum. Böyle içine bir şey koymadan hamurumdan bir tane küçük yuvarlak aldım. O büyük değil. Küçük yuvarlağı ortasına oturttum ve işlemimiz tamam. Bu şekilde arkadaşlar bir yirmi dakika kadar üstünü kapatıyorum, bekletiyorum. Sonrasında ayırmış olduğumuz yumurta sarılarımızın üzerine, içine bir yemek kaşığı süt, bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve her yerine şöyle şekillerini bozmayacak şekilde naif dokunuşlarla bütün tepsimi yumurtalıyorum. Bu arada fırınımızın da açık olması gerekiyor çünkü sıcak fırına göndereceğiz. yüz seksen dereceli fırında, yani yüz sekseniniz çok hızlı pişiriyorsa yüz altmışa indirebilirsiniz. Çok hızlı da haşlamamamız lazım. Böyle poğaça ayarını biliyorsunuzdur artık. Hepimiz tecrübeli olduk, yani fırınlarımızın ayarını da biliyoruz. Fırın, herkes kendi fırınının dilinden de daha iyi anlıyor. Poğaça pişirdiğiniz ayarda, hani fanlı mı fansız mı, ben her iki şekilde pişiriyorum. Hani hiç sorun değil. Benim fırınım, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sürekli fanlıdadır. Hani, e, sürekli o şekilde pişiriyorum ve çok da güzel pişiriyor. Evet, şimdi fırına gönderebiliriz. Şahane oldu. Nar gibi kızarana kadar yüz yetmiş beş yüz seksen dereceye gönderelim ve gelsin. Ravioli poğaçalarımız fırından çıktı. Sıcağı sıcağına dokunamıyorum bile. Çok ellerim hep yandı. Ama olağanüstü bir lezzeti var. Çok da bereketli. Özellikle şimdi bayram yaklaşıyor. Bence yapın, buzluğa atın. E, pişmiş bu şekilde de buzluğa atabilirsiniz tepsiyle. Kıvamı görüyor musunuz arkadaşlar? Olağanüstü güzel. Hani normal güzel demiyorum. Deneyin, zaten hak vereceksiniz bana. Çok sıcak ama.
Evet, mutlaka denemelisiniz ve dediğim gibi yorumlarınızı, düşüncelerinizi tekrardan bana yazabilirsiniz.
Lezzeti, görüntüsü, tadı, yani yumuşaklığı insanın aklını başından alıyor.
Bomba gibi tarifler hazırlıyorum bayram için.
Evet, tarifimi bu, bu noktaya kadar, bu dakikaya kadar izlediyseniz yorum ve beğenilerinizi istiyorum.
Takipte kalın arkadaşlar. Bu videomu gördüyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmanızı rica ediyorum.
Hoşça kalın.